Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Nebiyyina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, mükellefin işleri, efali mükellefin. Dinimizde çok önemli bir konu bu. Yani geçen hafta mükellef kimdir? Geçen hafta diyorum, dün işlemiştik. Mükellef, e, akıllı, Müslüman ve bülûğ çağına ermiş her kimse mükellef olur. Ve mükellef olan insanların sorumlu olduğu hükümler, işlere efali mükellefin deniliyor. Bu da sekiz tanedir. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, bir de müfsit. Yani bir Müslüman gününün yirmi dört saatinde, yılının üç yüz altmış beş gününde ve on dört yaşından sonra da, on beş yaşından sonra da ömrünün tamamında e, sorumlu olduğu fiillerdir bunlar. Ve mutlaka bu sekiz maddeden birisi üzerinedir. Bunun dışında bir dokuzuncu madde yok. Yani kişi bulunduğu zaman içinde ya farz yapıyordur, ya vacip yapıyordur, ya sünnet yapıyordur, ya müstehap yapıyordur, ya mübah işliyordur, ya haram işliyordur, ya mekruh işliyordur, ya da müfsid işliyordur. Dokuzuncu madde yok. Bu sekiz maddeyi çok iyi bilmemiz, çok iyi anlamamız gerekir. İşte bugünkü sohbetimizi bununla ilgili yapacağız. Şimdi birincisi farz nedir? Dinen yapılması kesin delillerle emredilen şeye farz denir. Farzın hükmü yapan sevap kazanır, özürsüz olarak yapmayan azabı hak eder, inkar eden ise Allah korusun dinden çıkmış olur. Allah'ın bir farzını demek ki yapan çok çok sevap alır.
Özür varsa tabii Allah onu affediyor ama özürsüz olarak farzı yerine getirmiyorsa kişi çok büyük bir günah işlemiş olur, azabı hak eder. Şayet Allah'ın farz dediği, kesinlikle yapın dediği şeye ben bunu kabul etmiyorum der de inkara kalkışırsa Müslümanlık dairesinden çıkar, kafir olur. Farz ikiye ayrılır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın her Müslümanın bizzat kendisinin yaptığı işlere denir. Her mükellefin yapması gereken farz demektir. Farz-ı ayın bazılarının yapmasıyla diğer mükelleflerin sakıt olmaz. Yani yükümlülük kalkmaz. Onu her mükellefin yapması gerekir. İşte bildiğiniz gibi beş vakit namaz, tuttuğumuz oruç gibi ibadetler her Müslümanın boynuna borç olan, farz olan ibadetlerdir. Bir de farz-ı kifaye var. Farz-ı kifaye bazı mükelleflerin yapmasıyla diğerlerinin yapması gerekmeyen farz demektir. Onun da en yaygın olanı cenaze namazı. Yani bir yerde cenaze varsa bir Müslümanın, orada o topluluktan bir, iki kişi, üç kişi, beş kişi neyse kaç kişi varsa namazı kılarsa oradaki bütün toplum, hatta şehir e, o farz-ı kifaye e, emrinden muaf olmuş olur. Ama hiç kimse kılmadı, herkes farz-ı kifayeyi terk ettiği gibi bir günah kazanır. Farz terk etmiş gibi günah kazanır. Evet, farz-ı kifayenin sevabı yalnız onu yapanlara aittir. Farz-ı kifaye hiçbir mükellef tarafından yapılmayacak olursa bütün mükellefler günahkar olmuş olur. Biraz önce söyledik. Cenaze namazı o yerde bulunan mükelleflere ayrı ayrı değil, hepsine birden toplu olarak farzdır. Eğer mükelleflerden bir kısmı cenaze namazını kılarsa diğerleri günahtan kurtulmuş olur. Artık onların tekrar aynı kişinin cenaze namazını kılmaları gerekmez. Şayet mükelleflerden hiçbiri cenaze namazını kılmayacak olursa orada bulunanların hepsi günahkar olur. Tabi bu farz-ı kifayeyi de biraz daha çoğaltabiliriz. Yani mecburi toplumun içinde bulunması gereken bir mesleğin de bulunması farz-ı kifayedir. Mesela bir şehirde, bir işte ne bileyim beldede bir doktorun bulması. Yani oranın halkı ya o işi yapan birisini tutacak, bulacak, ya yetiştirecek Eğer hiç kimse bu işe yanaşmadı, idareciler de yanaşmadı, doktor da yok ve doktorsuzluktan da diyelim ki insanlar hastalanıyor, zarar görüyorsa bütün toplum bu farz-ı kifayeyi yerine getirmediğinden dolayı günahkar olur. Görüyor musunuz? Dinimiz sadece dini konularda değil, diğer konularda da bu konuyu e, farz-ı kifaye olarak almış. Mesela bir toplumda farz e, kifaye olması yine başka böyle acil mesleklerde de vardır. E, değerli kardeşlerim. İkincisi vacip. Delil yönünden farz kadar kesin olmamakla birlikte yine de yapılması istenen, emredilen şeydir. Bunu da siz çok iyi bilirsiniz. Vitir namazı, bayram namazları, kurban kesmek gibi vacip olan emirlerdir. Vacibin hükmü nedir? Vacibin hükmü yapan sevap kazanır. Özürsüz olarak yapmayana azap gerekir, günahkar olur. Ancak kesin delil ile sabit olmadığı için farzda olduğu gibi vacibi inkar eden dinden çıkmış olmaz. Evet, demek ki küfrün alameti, küfrün alameti Allah'ın kesinlikle farz kıldığı şeyi inkardır. Eğer e, kesin olmayan veya e, bu şekilde vacip olan bir hüküm olursa direkt dinden çıkmış olmaz. Üçüncüsü sünnet değerli kardeşlerim. Sünnet nedir? Peygamberimizin farz ve vacip olmayarak yaptıklarına ve yapılmasını tavsiye ettiklerine denir. Sünnet, ibadet açısından sünnet-i müekkede ve gayr-ı müekkede olmak üzere ikiye ayrılır. Sünnet-i müekkede Peygamberimizin çoğu zaman yaptığı, mümkün mertebe daima yaptığı ve bazen de terk ettiği sünnete denir. Sabah, öğle ve akşam namazlarının sünnetleri gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani çok nadirdir böyle çok işte seferde olur vesaire o zamanlar hariç genellikle yapmış olduğu, kılmış olduğu, eda etmiş olduğu sünnetlere sünnet-i müekkede deniyor. Bir de sünnet-i gayr müekkede var. Peygamberimizin ara sıra yaptıkları sünnete denir. İkindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti gibi değerli kardeşlerim. Diğer taraftan sünnet genel olarak da ikiye ayrılır. İbadetle ilgili olanlara sünnet-i hüda denir. Ezan, ikamet, cemaatle namaz bu tür sünnetlerdir.
Bir de ibadetle ilgili olmayan adet olarak yaptıklarına da sünnet-i zevait adı verilir. Peygamberimizin giyim tarzı, oturup kalkması gibi işler adet olan sünnetlerindendir. Bunları yaparsak Efendimiz'e uyduğumuz için, ona tabi olduğumuz için sevap kazanırız. Ama yapmadığımız takdirde de e, bir şey gerekmez diyor bu kitapta. Ama sonuçta sünnet her yönüyle Allah Resulüne uymaktır değerli kardeşlerim. Sünnetin hükmü işleyen sevap kazanır. Sünneti kasten terk etmek azabı değilse de azarlanma ve kınanmayı gerektirir. Sünnetin bir de kifaye kısmı vardır. Ramazan'ın son on gününde itikafa girmek, teravih cemaatle kılmak gibi. İşte bir beldede bir hafızın olması mesela, bunlar da sünneti kif- kifaye. Yani o e, bir kişi, birkaç kişinin yapmasıyla bütün insanlar vebalden kurtulmuş oluyor değerli kardeşlerim. Evet, dördüncüsü müstahap. Peygamberimizin bazen yapıp bazen yapmadığı şeye müstahap denir. İşte kuşluk namazı kılmak, Ramazan ayından sonra Şevval ayında altı gün oruç tutmak, müstahaba mendup da denir. Müstahabın hükmü yapan sevap kazanır, yapmayan sevaptan sadece mahrum olur. Bir şey gerekmez. Beşincisi mübah. Mükellefin yapıp yapmamakta serbest olduğu şeye denir. Helal olan şeyleri yiyip içmek, oturmak, yürümek ve uyumak gibi. Mübahın hükmü yapan sevap kazanmaz, yapmayan da günah işlemiş olmaz. Ancak burada biraz önce sünnette bahsettiğimiz hadiseye, e, hükme bakarak kişi günlük yaptığı işleri de Allah Resulü şöyle yapıyordu diye e, ona uymak için yaparsa bu iş sevaba dönüşür. Mesela bir kişi diyelim ki normalde yiyor, içiyor işte. Ama Allah Resulü şöyle yiyordu, besmele çekiyordu, sağ eliyle yiyordu gibi e, kurallara uyarsa sevap işlemiş olur. Kurallara uymamış olursa sevaptan mahrum olur. Altıncısı haram değerli kardeşlerim, dinen yapılmaması kesin delil ile emredilen şeye denir. İnsan öldürmek, haksızlık yapmak, anaya babaya karşı gelmek, içki içmek, zina etmek vesaire, gıybet etmek gibi günahlar haramdır. Haramın hükmü, haram olan bir şeyi yapan günahkar olur. Haramdan kaç, kaçınan sevap kazanır. Haram olan bir şeyi helal sayan ise dinden çıkar. Ben her zaman söylüyorum, adam geliyor, Ya faiz haram diyoruz, ayetle, hadisle sabit. Ya şöyle de böyle de hocam caiz olmaz mı? Benim ağzımdan veya başka bir beni bulmasa da başka hocadan harama helal dedirttirmeye çalışıyor. Git adam ya işine. Günahını çek. Tamam günah işte. Yok işte maalesef değerli kardeşlerim çok tehlikeli işler yapıyor bazı insanlar. Ya günah olduğunu biliyor. Herkes söylüyor. Ayetler, hadisler belli. Daha ille de şu sebepten, bu sebepten kendini kurtarmak için caizdir kelimesini almaya uğraşmak boş bir iştir ve veballi bir iştir değerli kardeşlerim.
Banka faizi mi haram, şahıs faizi mi?
Yedi, mekruh. Delil yönünden haram kadar kesin olmamakla beraber yapılmaması istenen şeye denir. Mekruh, tahrimi ve tenzihi olmak üzere iki kısma ayrılır. Tahrimen mekruh, harama yakın olan mekruhtur. Vacip olan bir işi yapmamak tahrimen mekruhtur. Tenzihen mekruh, helale yakın olan mekruhtur. Sünnet ve müstehap olan şeyleri yapmamak mekruhun bu kısmına girer. Tenzihen mekruh olan bir şeyi yapmak azabı gerektirmez. Ancak yapılmaması daha iyi olur. Bir de sekizincisi var, onu da söyleyeyim, namaza geçeceğiz. Müfsit, başlanmış olan bir ibadeti bozan şeye denir. Namaz kılarken konuşmak, namazı bozmuşsak, nafile bir namaz olsa bile onu tekrardan iade etmek vacip olur değerli kardeşlerim. Oruçluyken bile bile yiyip içmek, nafile bir oruç bile tutuyor olsak, orucumuzu bozduysak onu sonradan tutmak vacip olur. İşte bunlar çok geniş konular. Sadece başlıkları okudum. İnşallah bunun teferruatını işleyince sizlerin sorularına da cevap vereceğim. Lillahi Teala Fatiha.